T F F birinci Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Yılport Samsunspor takımımız, pazartesi günü deplasmanda karşılaşacağı Altınordu maçının hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Kırmızı beyazlı ekibimiz cumartesi günü sahasında aldığı Adana Demirspor mağlubiyetinin ardından pazar günü yaptığı yenileme antrenmanı ile Altınordu maçının hazırlıklarına başlamıştı. Pazartesi gününü izinli geçiren Yılport Samsunspor Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Nuri Asan tesislerinde yapılan antrenman ile kaldığı yerden Altınordu hazırlıkları sürdürdü. Koruyucu egzersiz ve dörde iki oyun ile başlayan antrenman dayanıklılık parkuruyla sürerken on bire on bir yarı sahada oyunun ardından sona erdi. Sol kaburgasında ezilme olan oyuncu Mücahit Albayrak'ın tedavisi devam ediyor. Sol arka üst adalesinde zorlanma tespit edilen oyuncu Vukan Savicevic ise sahaya dönüş çalışmaları kapsamında bireysel olarak sağlık ekibi eşliğinde çalışmalarına devam ediyor.
Arkadaşlar, herkesin
Yapma ya! Ya ya. Altı, yedi, hadi.
Bravo. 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 Diye. Güzel. Şimdi. Bravo. Pekala. Süper. Gel. İyi. Gel. Güzel. Evet. Hep böyle ters ayağını kullan. Şimdi diğer. Doğru. Aferin. Dur. Tamam. Bravo. Aferin oğlum. Evet. Şimdi bu. Bravo. Şimdi oraya git yani topla. Evet. Şimdi. Hoppa. Aferin. Güzel. Onun açma pozisyonunu sen ayarla. Hoppa. Şimdi. Evet. Biraz daha açarak bırakabilirsin. Şimdi. Hoppa. Hop. Burada. Hadi bakayım. Bravo beyler. Haydi sahaya gidelim.